Bağımlılık böyle bir şey maalesef. Yine yap yapıyorum, yine yapıyorum. Benden adam olmaz, ben akıllanmam. Ama bu, bu meret böyle bir şey. Bu bağımlılık bu. Belki bazen eksikliğini hissetmeyebilirsiniz ama bir kere motor sürmeye başladığınız zaman bu virajlarda yatabilmeniz, yani bu eğlence, böyle iş konularıydı, işte insanları kafaya takmaydı. Hepsi çözülüyor ya. Hepsi motor sayesinde çözülüyor yani. Hareket halindesiniz, refleksleriniz çalışıyor sürekli olarak. Motoru gösteriyorlar. <laughs> Evet, hepinize yepyeni bir bölümden merhabalar dostlar. Bugün de gündüz gezmesi yapıyoruz. Daha erken çıktım dışarıya. Günlerden cumartesi, saatlerimiz yedi buçuğu gösteriyor. Gaz kolum hala sıkıntılı. Ama hissiyat olarak sertliği biraz daha yumuşadı diyebilirim. Onu da neye borçluyuz? Tabii ki demek ki daha da kötü hale geldi. Yani bu demek oluyor ki gaz verdiğim her an kablo ikiye ayrılıp kırılıp gazsız kalabilirim demek oluyor. Bunun için birkaç tane yedek planım var. Alet edevatım yanımda. En kötü koparsa gaz kolunu açıp kabloyla gaz vermeyi düşünüyorum şimdilik. Bakalım zamanla göreceğiz. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Ama daha fazla da sürmeden yani dayanamıyorum. Bağımlılık böyle bir şey maalesef. İdare edebilme süreniz belli. Öyle çok fazla motorsuz kalamıyorsunuz. Eğer sürebiliyorsanız sürüyorsunuz bir şekilde. Bende de durum bu yani. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok şimdilik. Bu videoyu muhtemelen motor yıkandıktan sonra atacağım. Yani diğer haftasında atacağım ama aslında aralarında bir gün var gibi bir durum. Dün yıkadım motoru, bugün de e, sürüşe çıktım. Ama siz bir hafta sonrasında izliyor olacaksınız. Gördüğünüz gibi motorumuz tertemiz, kurudu, güzel de oldu. Umarım sizler de yıkama videosunu izleyip beğenmişsinizdir. Hadi bakalım şimdi kampüste neler oluyor. Yavaş yavaş artık burada dönemin açılmasına yaklaşıyoruz. O yüzden daha yeterince kalabalık olmasa da yeni gelen öğrenciler olabiliyor. Biraz daha kalabalık artabiliyor. O yüzden bir yoklamak eğlenceli olacaktır şu anda. Ben de bir çıkayım dedim. Nerede ne bitiyor bir bakalım. Her zamanki gibi. Zaten şehir dışına uzaklaşamıyorum maalesef bu kablo durumundan, gaz kolundan ötürü ama yine de şehir içinde de olsa yeni bir video atmak istedim size. Buralarda da e, çok fazla işte tatil olduğu için öğrencilerden ötürü yol çalışmaları oldu. Bitti. Yollarda hala çok fazla çakıl taşları vesaire ya da inşaatlardan kalan şeyler var. O yüzden yolda da dikkatli olmak lazım. Mesela şurası yeni yapılmıştı yolun bu kısmı. Şu siyah kısım görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buralarda şu an ben görüyorum çakıl taşları var. Burası aynı şekilde böyle karartılı bölgeler var. Bu sanırım asfaltı yenilediler falan gibi gibi yeni kısımlar var. Öğrenciler gittiği için bunu fırsat biliyorlar ama motorcular için ekstra tehlikeli. O yüzden dikkatli olmak lazım. Normalde öğrenciler varken buralar full çekiyor. Şu anda gördüğünüz gibi bomboş. Demek ki henüz yeterli mevcudiyete ulaşamadık. Ama bakalım. Şöyle bir ufak bir gezintimizi yapalım. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde gaz verebiliyorum aslında. Sıkıntı yok yani. Önceki sertlik yok. O sertlik gaz vermemi engelliyordu. Ama şu anda da işte kablo zayıf yani. Hatta büyük bir boşluk var gördüğünüz gibi. Bu da bana sıkıntı yaratabilir. Yine hız sınırında gideceğiz. Çok hızlanamayacağız. Araba sola dönecek. Düşürdük vitesi. Sakinledik. Hız sınırı yirmi beş bile olsa eğer trafiğin akışıyla aynı hızda giderseniz, ki trafiğin akışı şu an otuz ikiyi gösteriyor, sıkıntı olmuyor. Yine de polis görünce düşürdük hızımızı. Belli olmaz. Stop sign vardı, durmadı mesela. Gaz koluna rağmen kıramıyorum çocukları. Yine yap- yapıyorum, yine yapıyorum. Benden adam olmaz, ben akıllanmam. Yani şu durumda bile şunu yapıyorum yani. Duramıyoruz. Her türlü yapacağız. Rahat yok. Hiçbir şekilde. Enteresan. Çünkü gaz koluna rahat yok. Şu an kablo kırılsa nanaydayız. Ama bu, bu meret böyle bir şey. Bu bağımlılık bu. Bu böyle bir manyaklık bu. O konuyla ilgili konuşabilirim hakikaten. Yani motorsuzsanız tamam, belki bazen eksikliğini hissetmeyebilirsiniz ama bir kere motor sürmeye başladığınız zaman, bir kere onun üzerine çıkıp böyle onu anlayıp hayatınızı onunla devam ettirmeye başladığınız zaman bağımlı oluyorsunuz. Onun eksikliği e, anlatılamaz dereceye geliyor bir süre sonra. Hani bu hız tutkusu değil, yanlış anlamayın. Tabii ki gaz kolunu çevirdiğinizde hani bu ani tepki, bu ivmelenme, bu virajlarda yatabilmeniz, yani bu eğlence işi anlamlı kılıyor. Hız değil yani, top speed değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Hemen şöyle bir selamımızı verelim. Ama yani bu hissiyat size bu hayata bağlamaya başlıyor ve olmadığı zaman gerçekten yarım hissediyorsunuz yani. Bu çok büyük sıkıntı. Hani Tabii ki Allah böyle dert keder vermesin. Ailenizin başına bir şey gelir, hastalık olur vesaire. Onlar başka ama böyle iş konularıydı, işte insanları kafaya takmaydı. Hepsi çözülüyor ya. Hepsi motor sayesinde çözülüyor yani. Çıkıp şöyle iki tur gazlıyorsunuz, tamam mı? Yani unutuyorsunuz konuyu. Sadece yoldasınız, sadece yola odaklısınız. Başka düşünmeni, düşündüğünüz hiçbir şey yok. Çünkü zaten canınız buna bağlı ve bu heyecanı zaten bu anı yaşatabiliyor size. Sizin hani burada şey olmanıza gerek yok, böyle ben anı yaşayayım. Odaklanmanıza gerek yok. O size onu sağlıyor zaten. Ve bütün bunlar olduğu zaman diyorsunuz ki eve döndüğünüzde, ya benim hani kafaya taktığım şey bu muydu? Bu kadar basit mi yani? Hani çö- çözüyorsunuz konuyu bu sayede de. Bu kadar diyorsunuz yani. O yüzden motor ayrı bir hastalık, ayrı bir bağımlılık gerçekten de. Güzel bir şey. Gerçekten sizi fazlasıyla tamamlayan bir şey. Sorunlarınızı para vererek çözebildiğiniz en güzel şey. Çünkü kafanızı dağıtıyorsunuz, spor da yapıyorsunuz. Her şey var yani bunda. Çok hızlı girdik. Polis falan varsa G G moruk. Bakın burada bir tane Kawasaki bayisi var. Şu an kapalı ama cumartesi günü akşamüstü olduğu için önünden geçebiliriz şöyle. Burada Z X on R var. Beni bekletenler bunlar işte. <laughs> Ne diyorduk? İşte motor böyle bir şey. Ee, bir şey para vererek aldığınız, atıyorum kıyafet. Ne oluyor? Üstünüze giyiyorsunuz, bitiyor. Ama motorda, burada da başka bir güzel bir motor var. Z X dört R R olabilir. Belki Ninja dört yüz olabilir. Emin olamadım. Burada abi aldığınız şey, deneyimi alıyorsunuz. Tecrübeyi alıyorsunuz. Yeni yerler görüyorsunuz. Hareket halindesiniz. Refleksleriniz çalışıyor. Sürekli olarak kendinizi geliştirdiğiniz bir süreç var. Çünkü düşünsenize, benim yüz mil sürmüş halimle yedi bin iki yüz, yedi bin iki yüz on iki mil olmuş. yedi bin iki yüz on iki mil sürmüş halim aynı olabilir mi? Yani bu sürekli böyle bir level gibi düşün. Hani bağımlılık yapan bir M M O R P G, işte Metin iki, Silk Road, Knight Online düşündüğünüz zaman bu level'lar vardır ya. Aynı onun gibi yani ilerliyorsunuz sürekli. Size o heyecanı yaşatıyor ve güzel bir topluluk var. Herkes aynı heyecanı paylaşıyor. Aynı konular çe- çerçevesinde konuşuyor. Yeni bir sosyal çevre ediniyorsunuz. Düşünsenize yani, bakın. Sizi evinizden dışarıya çıkarıyor. Sizi artık oyunlardan kurtarıyor. Gerçek hayata taşıyor. Yeni bir sosyal çevre kazandırıyor. Her şey var yani. Ve heyecan, adrenalin seviyorsanız fazlasıyla karşılıyor. Daha ne olsun yani. Para vererek aldığınız tecrübenin, mutluluğun, heyecanın haddi hesabı yok. Tabii bunu genel olarak söylüyorum. Türkiye şartlarını baz almıyorum ama hani arabaya göre karşılaştırdığımız zaman vesaire. Fiyat olarak, maddiyat olarak da böyle çok abartılı bir şey almanız. Hani S bin R R almanıza gerek yok yani bu heyecanı tatmak için. Ninja beş yüz mesela güzel bir seçenek başlangıç motorları için ki birçok videomda görmüşsünüzdür. Tabii düzlükler hariç yine de ama birçok büyük motorla da açıkçası onları yakalayabiliyor yani. En azından onlarla hani arkadaşlarınız büyük motor sürüyorsa bu sizin için sıkıntı olmayacak.
Tabii ki onların ivmelenmesi çok hızlı olacak ama top speed'e baktığın zaman onlar yüz yetmiş yüz seksen gidiyorsa, mil olarak söylüyorum şu anda. E, bu da yüz otuz yüz otuz beş gidiyor benim kilomda. Yani ben hani benim gördüğüm top speed o şekilde. Top speed'e vurduğunda abartılı bir fark olmuyor ama ivmelenme tabii onlar roket gibi yani fark olarak büyük bir fark. O yüzden öyle bir meret, öyle bir alet. Ama şunu da söyleyeyim, İstanbul trafiğinde şehir içinde çekilmez yani. Çile değil, saygı da duyulmuyorsunuz. Araçtan da sayılmıyorsunuz. Kaç kere videolarda tartışmaları izlediğimizde görüyorsunuz yani sen sağdan gideceksin diyorlar. Halbuki bu da bir taşıt yani, ne alaka? Güvenlik şeridini kullansan ayrı, yolu kullansan ayrı dert yani. O yüzden İstanbul trafiğinde çekilmez, şehir dışında, otobanlarda eğlenceli. O yüzden şehir içinde eğer süreyim derseniz, yani böyle bir şey alıyorsanız da bilmiyorum, kıyabiliyor olmanız lazım. Kıyamam diyorsanız scooter tarzında rahat bir şey alın ki hem rahat olsun kullanımı hem de sizi üzmesin kaza durumunda, maddi bir sıkıntıda. Gerek yok. Testle de uğraşmazsınız dur kalk yapma durumlarında. O yüzden eğer yine ben zevkli olacağını düşünüyorum. Ben pek scooter sürmedim açıkçası ama şehir içi için eğlenceli olacağını düşünüyorum. Orta kalite bir scooter'ın. elli C C de olabilir ama onları da çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yavaş motosikletler tehlikeli. Neden tehlikeli? Manevra yapamıyorsunuz, kaçamıyorsunuz. Tekerleri bile küçük, viraj, yani bir viraj almayacaksınız. Yavaş yavaş döneceksiniz açıkçası. Sizde öyle bir durum yok. Çünkü hızlı bir motorda H iki B R bile olsa siz o gaz kolunu milim düzeyde kontrol edebiliyorsanız, kendinize hakim olabiliyorsanız, evet altınızda kaç yüz beygirlik makine var ama siz onun iki beygirini, beş beygirini, on beygirini sallıyorum şu an, saçma oldu bir örnek de. Kullandığınız sürece sıkıntı yok yani, o size yine çok bir sıkıntı yaratmıyor. Ama büyük motorlarda da şu var. Cüsseniz büyükse belki hani Tesla Taylan örneğinde olduğu gibi onun biraz daha yapılı olduğu için o H iki R alması okey gibi görünüyor ama yine de bence öyle bir motorda viraj almayı öğrenmeniz daha zor. Alacağınız risk daha düşük olacaktır. Büyük motorlarda viraj almanız zor olur. Öğrenmeniz zor olur. Alacağınız risk de daha düşüktür maddiyatından ötürü. Kıyamazsınız. Ee, ne demiş büyüklerimiz? Küçük motoru hızlı sürmek, büyük motoru yavaş sürmekten daha eğlencelidir. O yüzden aynen o hesap. Ve gerçekten hani bazı şeyleri fark etmiyorsunuz ama sürerken yani her birkaç yüz milde bir yeni bir şey keşfediyorsunuz bence. Sonra bunları uyguluyorsunuz. Mesela viraj alıyorsunuz, tamam mı? Viraj alırken popo sabit, koltuğun merkezinde değil mi? Bu şekilde viraj alabilirsiniz. Böyle yatmanıza, şey yapmanıza, dizinize çıkarmanıza falan filan gerek yok. Sonra bir de biraz böyle e, poponuzu dışarıya doğru kayarak, işte yine Tesla Taylan'ın Toprak Razgatlıoğlu'yla olan son birkaç videosundan biriydi sanırım. İzleyebilirsiniz. Oradaki hesap yere değdirerek. Bakıyorsunuz, aa gerçekten daha kolay e, viraj alabiliyorsunuz. Ha ben böyle yapayım demeye başlıyorsunuz. Ama sonra fark ediyorsunuz ki mesela ben kendi tecrübelerimden yola çıkarak söylüyorum. Dizim çok dışarıda ama mesela sol dizim çok dışarıdaysa sağ ayağım e, fren yapacağız. E, yapabilecek miyiz? Hedele hüdele oluyor. Sonra bunu zamanla öğrenmeye başlıyorsunuz. Frenleme yapacağınız, hangi konumda oturacağınız.
Ne zaman konumunuzu değiştireceğiniz konusunda. Bu da motoru keşfediyorsunuz. Kendi motorunuzu. Genel olarak motorların nasıl çalıştığını, lastiklerin nasıl yere yapıştığını, nasıl işte viraj alırken mesela yüzey alanının genişlediğini hissetmeye başlıyorsunuz. Tekeri hissetmeye başlıyorsunuz. O size konuşuyor sürekli. Bunlar da hemen olmuyor yani. Ve dediğim gibi bunlar bana göre şahsi görüşümdür, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tecrübelerinize göre şekilleniyor zamanla. Zaman gerekiyor. Evet, motoru gösteriyorlar. <laughs> Ben de hemen anladım motordan bahsettiklerini, el salladım. <laughs> Güneş açıları bazen öyle kötü geliyor ki yaya, yaya yolunu göremiyorsunuz, o kötü. Yayaları görebilmek önemli. Şu an ışığı bile zor görüyorum mesela. Selam kardeşler. Bakın mesela burada şu logar kapağı çok tehlikeli dönüşlerde. Eğer üzerinden geçecek olursam ayağa kalkıyorum. Biraz daha traction sağlamak için. Bu ne yapıyor? Saniyede bir adım atıyor.
Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Yepyeni bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.